Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamûn. Sadakallâhul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemehu ila sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve değerli kardeşlerim, bu haftaki sohbetimizde de inşallah Kur'an-ı Azimüşşan'a hürmet, KUR'ANI Kerim okumanın fazileti ve Allah'ımızın kelamı hakkında birkaç kelam etmeye çalışalım inşallah. Malumunuz Kur'an-ı Azimüşşan Cenab-ı Hak tarafından indirilen kutsi bir kitabımız. Her yönüyle saygı ve sevgiye muhtaç olan bir kitabımız. Sadece ve sadece Ramazan-ı Şerif'te okunması gereken, sadece ve sadece ölülerin arkasından okunması gereken, sadece ve sadece sesi güzellerin okuması gereken bir kitabımız değil. Kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan, işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de çok hadisi şeriflerinde bize izahat buyurdukları gibi hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, yani <coughs> sizin en hayırlınız Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenen, öğrendikleriyle amel eden ve bunu diğer Müslümanlara da öğreten kimsedir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Rabbimiz Teala Hazretleri biliyorsunuz okumuş olduğumuz ayeti celilede de Estaizu billah ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman onu hemen dinlemeye başlayın. Zira malumunuz KUR'ANI Kerim'i okumak nedir? Sünnettir. Fakat onu dinlemek, okunduğu yerde bulunuyor isek onu ne yapmak? Dinlemek farzdır. Yani Rabbimizin kelamı okunurken değerli kardeşlerim onu dinlemek. Nerede olursa olsun, camide olsun, mescitte olsun, evde olsun, herhangi bir kıyıda köşede değil mi? Bir cemiyette olsun. Kur'an-ı Azimüşşan okunurken başka bir şeyle meşgul olunmaması icap ediyor. Farzdır onu dinlemek. Eğer ki zaten bir cemiyette olsun, bir mekanda olsun okunurken bulunan, oradaki bulunan hazırun eğer dinlemiyor ise o KUR'ANI Kerim'i ne yapmak lazım? Hemen bırakmak lazım, kesmek lazım. Olur ya bazen böyle mevlid E, merasimlerinde oluyor, düğünlerde oluyor, efendim değişik merasimlerde bakıyorsun millet birbiriyle devamlı dünya kelamıyla meşgul ama hoca bir taraftan KUR'ANI Kerim okuyor o mekanda. E baksa ki hiç dinleyen yoksa bir efendim düğün hanesi gibi böyle herkes kendi havasında ise ne yapacak? Kısa bir hemen okuması icap ediyorsa hemen kısa yoldan okuyup kapatacak. Sadakallahu lazim diyecek. Niye? Çünkü oradaki <clears throat> diğer Müslümanların dinlemediğini fark ettiğin zaman onların günaha girmesine sebep olursun. Çünkü ne diyoruz? Dinlemek farzdır diyoruz. Farzı uygulamadıkları için sen de ona sebep verdiğin için ne olur? Günaha girmiş oluruz değerli kardeşlerim. Onun için ne yapmak lazım? Kur'an-ı Azimüşşan'ı hem saygı göstereceğiz, hem sevgi göstereceğiz, hem Ramazan-ı Şerif içerisinde biliyorsunuz mukabelelerimiz daha fazla oluyor. Çünkü Resulullah Efendimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ı günün her saatinde yirmi dört saatte okumak nedir? Sünnettir. Güzeldir. Hem okumak hem dinlemek çok güzeldir. Ama Ramazan-ı Şerif'te daha fazla okunursa, Ramazan-ı Şerif'te daha fazla hürmet gösterilirse Rabbimiz Teala Hazretleri onun için ayrı bir mekan hazırlayacağını Resulullah Efendimiz ne yapıyor? Bizlere bildiriyor değerli kardeşlerim. İmam-ı Ahmet bin Hanbel Hazretleri, yani öyle mübarek bir zat ki Resulullah Efendimiz bakın bu ayetler üzerinde e, durduğu için Kur'an-ı Azimüşşan'ın okunmasının sebeplerini halk ettikleri, bildikleri için o mübarek geceleri okumadan yatmazmış. Yani artık onlar tabi hafızdırlar, bir cüz mü okuyor, birkaç sure mi okuyor, okumadan yatmazlarmış ki rüyalarında Cenab-ı Hakk'ın nuru cemalini mübarekler. Biz Peygamber Efendimizin ruhunu, nurunu, veçini göremiyoruz. Değil mi? O mübarekler Cenab-ı Hakk'ın artık hangi nurunu Cenab-ı Hak nasıl gösteriyorsa mübarekler rüyalarına girermiş, görürlermiş. Ve Cenab-ı Hakk'a bir ara öyle tam böyle ruhani bir vaziyette rüya alemindeyken Ya Rab seni en çok nasıl niyaz edeyim? Seni en çok nasıl anayım? Seni en çok böyle nasıl bir ibadetle huzuruna geleyim diye nida buyurmuş değerli kardeşlerim. İşte Rabbimiz Teala Hazretleri de görevli bir melek tarafından ey kulum Ahmet, Kur'an-ı Azimuşşan'la gel benim huzuruma buyurmuş. Bu ne demek? Kur'an-ı Azimuşşan'ı hayatında daha fazla bulundur. Kalbinde daha fazla bulundur. Zira o senin elindeki KUR'ANI Kerim'in asıl nüshası, asıl aslı yani böyle Benim huzurumdadır buyuruyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın indirmiş olduğu kitap hem Resulullah Efendimizin mübarek kalplerinde manen, hem bizim bu dünya alemindeki kitaplara yazılan, sayfelere yazılan e, şekli cemali, bir de aslı nerede? Cenab-ı Hakk'ımızın huzurunda değerli kardeşlerim. Ve nitekim Hazreti Ömer Efendimiz zamanında böyle e, Kur'an-ı Azimuşşan'ın surelerini bir araya toplamaya başlamak istediklerinde biliyorsunuz Osman Efendimiz'e kadar bazı merhalelerden geçti. Ve e, Hazreti Ömer Efendimiz ha, böyle iniş nuzullerine göre KUR'ANI Kerim'i yani herkesin Resulullah Efendimiz'den duyduğu şekilde dinlemiş. Dinlediği gibi de kayıt altına almaya çalışmış. Ve Eshab-ı Kiram'dan birisi de gelerek ya Ömer, ya Emiral Müminin, Cenab-ı Hakk'ın birliğini, dirliğini, azametini beyan eden İhlas suresini, değil mi? Niye Ebu Leheb isminde birisine Cenab-ı Hak böyle methetmek yerine, yani Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in yani buğz edercesine e, indirmiş olduğu ayetle arka arkaya niye getirdin dediğinde Hazreti Ömer Efendimiz şu ayağımın ucuna bir bas bakalım demiş. Hazreti Ömer Efendimizin tabi Emir al Müminin haya etmiş, ben Emir al Mümininin ayağına, topuğuna, böyle dizine nasıl basabilirim diye. Hayır hayır demiş, bas demiş, seni bir şey göstereceğim. O mübarek de tabi emre itaatsızlık edemezdi. Ömer Efendimizin ayaklarına, parmak uçlarına basarak Ömer Efendimiz de ayağını şöyle bir kaldırıyor. Başını semaya kaldır diyor. O zat başını bir semaya, gökyüzüne doğru kaldırsa ki gök kubbenin yarıldığını ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın aslını orada o surenin o sure altında olduğunu görünce özür diliyor, pişman nadim oluyor, tevbe ediyor. Ya Ömer, ben bir şey söylemedim diyor. Ben söylememiş olayım diyor. Zira o surelerin bile iniş nuzulleri, surelerin bile arka arkaya dizilmesi hepsinde birer hikmet, birer sebep var değerli kardeşlerim. Ve yine Hafs bin Ebu Kıyas Hazretleri, bakın öyle bir zat ki bu da böyle kendisi diğer Müslümanlardan bir farkı yok. Yani bir komşusu var. Komşusu normal abdestini alır, namazını kılar. Fazlaca bir ameli bulunmaz. Fazlaca bir ameli bulunmaz. Bu kişi vefat ettikten sonra değerli kardeşlerim, bu söylediğimiz Hafs bin Kıyas Hazretleri bunu rüyasında görür. Ve baksa ki esfiyalarla, baksa ki ayrı bir mekanda kendisine ayrı bir makam tahsis edilmiş. Düşünüyor, halbuki benim bu komşumdu. Dünyada iken biz kapı bir komşuyduk. Fazla bir amelinin olduğunu da düşünmüyorum.
Dediğinde değerli kardeşlerim onu bir yine Cenab-ı Hak bildirecek ya, Kur'an-ı Azimuşşan'dan her gün, bakın her gün yatarken Fatiha suresini ve İhlas suresini okumadan yatmazdı. Bu nida olunuyor kendisine. Halbuki kendisi yüzünden KUR'ANI Kerim bile okumasını bilmiyormuş. Öğrenememiş. Hani olur ya, KUR'ANI Kerim belleyememiştir, öğrenememiştir. Öğrenemeyenimiz, bilemeyenimiz yok mu içimizde? Elbette ki KUR'ANI Kerim okumasını bilmeyen vardır ama namaz surelerini biliyoruz ya en azından, en asgari olarak. O namaz surelerini bile boş vakitlerimizde tekrar etmek, hatırlamak, okumak, her bir harfine, her bir harekesine, her bir efendim ayetine Cenab-ı Hak ayrı ayrı ne veriyor değerli kardeşlerim? Mükafat veriyor. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bakın, men gara el Kur'ane ve hafizahu edhalallahul cennete ve şefaatü fi şeceretin fi şeceretin min ehli beytihi küllühüm. Yani buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada, bir kimse Kur'an-ı Azimuşşan'ı ne yaparsa, okursa, bak okuyunca ne yapacak? Hıfz edecek, belleyecek, onu okuduğuyla amel edecek. Sadece böyle e, mırıldanarak okumak, okuduğu kelimeler, lafızlar kalbine inmeden değil, nakşedecek yani. O kişiyi diyor Cenab-ı Allah ne yapar? Cennete koyar. Okumuş olduğu KUR'ANI Kerim'in yüzü suyu hürmetine cennete koyar ve cehenneme hak etmiş, artık cehenneme gidecek olan eşinden, dostundan, tak, akrabasından, tanıdığı kimselerden on kişiye şefaat etme selahiyeti verir Cenab-ı Hak buyuruyor. Bir kişi KUR'ANI Kerim okursa, okuduğuyla amel ederse, öğrenirse, bellerse güzelce, hele bilhassa Ramazan-ı Şerif içerisinde hatm ederse, değil mi? Mukabeleleri takip edemiyorsun işin vasıtasıyla. Ama evinde bir sayfa de olsa, bir cüz de olsa başladın, Ramazan çıkıncaya kadar bitirememiş de olabilirsin. İlla ki Ramazan çıkıncaya kadar keşke bitirebilsen, değil mi? Kimisi mesela KUR'ANI Kerim'i hızlıdır, her gün bir cüz okuyordur, iki cüz okuyordur, birkaç tane mukabele takip ediyordur. Belki üç tane, beş tane hatim indiren kardeşlerimizi ben tanıyorum, biliyorum. Ama bununla beraber ben fazla gelişemedi KUR'ANI Kerim'im, hiç değilse unutmamak için başlayayım, günlük zararı yok beş sayfa okuyayım, günlük üç sayfa okuyayım deyip de zararı yok Ramazan çıkıncaya kadar devam et. Ramazan çıktıktan sonra da devam et. Ramazan çıkınca KUR'ANI Kerim faslı bitmiştir manasına gelmez. Sadece KUR'ANI Kerim Ramazan içinde okundu okundu. Okunmadıysa başka bir gün okunmaz. Haşa, böyle bir şey var mı? yedi yirmi dört.
Resulullah Efendimizin sünneti yedi yirmi dört okuyabilirsin ama daha fazla sevap kazanabilmek için Ramazan-ı Şerif'te biraz daha ne yapmak lazım? Fazla okumak lazım değerli kardeşlerim. Ve yine Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a, ey Musa, ben ümmeti Muhammed'e iki zulmet için onlara, iki zararlı bir haslet için iki tane nur verdim buyuruyor. Musa Aleyhisselam'a müjde veriyor Cenab-ı Hak. Nur-u Muhammediye'ye, yani ümmet, ahir zamandaki ümmetlere bizlerden bahsediyor. Ben o ahir zamanda gelecek ümmetlere iki zulmet karşılığında iki tane ne verdim buyuruyor? Nur verdim buyuruyor. Ne bunlar? Birincisi Nuru Kur'an ve Nuru Ramazan buyuruyor değerli kardeşlerim. İşte Nuru Kur'an'dan istifade edebilirsek ve Nuru Ramazan içerisinde bilhassa böyle ikisini bir araya getirip ikisiyle haşir neşir olursak, gündüzleri oruçlu, akşamları Kur'an-ı Kerimlerimizle, teravihlerimizle, yani bu ayı değerlendirebilirsek KUR'ANI Kerim bize elbette ki yarın kıyamet günü çok şefaatçi olarak geleceğine çeşit çeşit hadis-i şerifler var. İşte kabir azabında, o zulmetlerine kabir azabı ve sırattan geçeceğimiz an, o iki hengamede insan çok dehşete düşecek. Kabirde bir, bir de ahirette, kıyamete, değil mi? Artık hesap kitap günü gelmiş. Senin daha günün, zamanın var. Sıranı bekliyorsun. O sıra esnasında acaba ben nereye gideceğim, nasıl olacağım diye hiçbir gölgenin olmadığı bir mekanda, güneşin altında değerli kardeşlerim, o esnada içerisine Cenab-ı Hak kalbine öyle bir nur verecek ki işte bu nuru Kur'an'ın nuru olacak değerli kardeşlerim. Ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde ne buyuruyor? Size iki vaiz bırakıyorum. Birisi konuşan vaiz, birisi susan, konuşmayan vaiz. Ya Resulallah, <coughs> kimdir, nedir bunlar dediklerinde konuşan KUR'ANI Kerim'dir. O size en büyük yardımcınızdır, en büyük rehberinizdir. Bunu ne yapın? Gece gündüz okumaya devam edin. İkincisi de ölümdür. Birisi öldüğü zaman ondan ders alın. Ondan, yani o hiç ne kadar ağzını açmasa da, konuşmasa da onu baktığınızda dersiniz yeter, vaiziniz yeter buyuruyor değerli kardeşlerim. Onun için Kur'an-ı Azimuşşan'ı biz biraz daha ne yapmamız lazım? Kabullenmemiz lazım. Yani hani diyorlar ya, KUR'ANI Kerim sadece okumakla kalmaz. KUR'ANI Kerim hem lafızları hem harfleri, anlamını, manasını bilemesen dahi sen okumaya devam et. Ya anlamadıktan sonra, bilmedikten sonra neye yarar diyorlar değil mi şimdiler, şimdikiler? Veyahut da ölülere Kur'an yaşlıyken, yani yaşarken, hayattayken okumamışın, amel etmemişin, içinden istifade etmemişin, öldükten sonra ne faydası olacak diyor. Her şeye faydası olur değerli kardeşlerim. Ölüye de faydası var, diriye de faydası var, her şeye faydası var. Hele bir de ameliyle, içindeki hükümleriyle amel edebiliyorsan daha fazla faydası var değerli kardeşlerim.
Çünkü Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerinden biz defalarca söylüyoruz, duyuyoruz. Kişi öldükten sonra önce en yakınlarına, her perşembe günü ikindiden sonra gelir, cuma günü cumanın vakti geçtikten sonra gider. Acaba o ruh gelir senin evine, en yakınlarının evine yani. Annen, baban, deden, yani yedi göbek sülalenden kimler öldüyse, öbür tarafa gittiyse, kendi çoluğundan, çocuğundan. Ahirete hiç kimseye göndermedik mi biz ya, değil mi? Hiç mezarlıkta tanıdığımız kimse mi yok? İşte onlar bizi ne yaparlar? Ümit ederek gelirler. Bir borcun olduğu zaman, bir şey böyle birisinden ihtiyacın olduğu zaman ne yaparsın? Önce falanca bir arkadaşım var, beni kıramaz. Önce bir derdini ona anlatırsın. Benim böyle böyle bir derdim var. Önce bir sevdiğin arkadaşa anlatırsın. Ya onlar da önce bir sevdiklerine gelirler. Ama perşembeden cumanın vakti geçinceye kadar yirmi dört saat gelmiş geçmiş, hatırlamadı isen Allah seni benden daha muhtaç etsin deyip beddua eder giderlermiş. Allah korusun. Ama ruhlarına benim işte bütün geçmişlerim işte şöyleydi böyle bir hiçbir şey bilmiyorsam bir Fatiha üç İhlas okuyuverip deyip de o bir Fatiha üç İhlas ile onlar adeta kanatlanıp uçarak giderlermiş. İşte bu hadiseyi Resulullah Efendimiz Ramazan-ı Şerif girince gelmeye başlarlar, çıkıncaya kadar. Bak diğer günlerde Ramazan'ın haricinde Perşembe günleri ikindin geliyorlar, Cuma vakti geçince gidiyorlar. Ama Ramazan içinde yedi yirmi dört gelirlermiş, medet beklerlermiş. Acaba bizim ruhumuza da Kur'an indirecek mi? Okuyuverecek mi? Ruhlarımıza bir şeyler şad edecek mi? Yani Rabbimiz bizim hatalarımızı, günahlarımızı, kabir azabımızı azaltması veya yok etmesi için acaba ben de kendi neslimden bir şeyler bulabilir miyim diye ruhları gelir gelir giderlermiş değerli kardeşler. Bunları biz göremesek de o gidenlerin arkasından ne gönderirsek, onları ne kadar hatırlayabilirsek bizim arkamızdan da hatırlamaları için Cenab-ı Hak birilerini sebep kılar. Birilerini mutlaka sebep kılar. Sen gidenlerin arkasından ne kadar hatırlarsan senin arkandan gelenlerden de Cenab-ı Hak ne yapar? Hatırlatıcı kişiler nasip eder değerli kardeşlerim. Mübarek Kur'an'ın her bir harfi için buyuruyor. Namazda okunursa bin hasene vardır. E namazda zaten kıraat değil mi? Kıraat namazın nesinden? Farzlarından. İftitah tekbiri kıraat diyoruz. Yani okumak. Ne okuyoruz? Hiçbir şey okumasak başta Fatiha okuyoruz değil mi? Fatihasız namaz olmaz diyoruz. Heh. Fatiha ve arkasından okumuş olduğu zamm-ı surelerin her bir harfine Cenab-ı Hak bin hasene yazar buyuruyor. Abdestliyken namaz dışında okursa yüz hasene yazar buyuruyor. Abdest almışsın, namaz dışındasın, açtın Kur'an-ı Kerim'den <clears throat> bir şeyler, bir sureler okuyorsun, yüz hasene yazar buyuruyor. Eğer abdestsiz ezbere iken okuyor ise bire on hasene yazar. Yine bakın hep böyle Cenab-ı Hak katlayarak veriyor, yazıyor. Abdestsiz olarak Kur'an-ı Kerim'i açarak okumak biliyorsunuz günah.
Abdestli olarak. Ama abdestsiz ezbere Kur'an-ı Kerim okunabilir. Onun için bildiğimiz surelerden okursak eğer değerli kardeşlerim bunların mükafatını alırız. Bir kul, bakın yine Resulullah Efendimiz Kur'an-ı Azimuşşan'ı Ramazan-ı Şerif içerisinde hatmederse, okursa, baştan sona kadar bitirirse Cenab-ı Hak onu altmış bin melek gönderir. O altmış bin melek o kişi için artık Ramazan çıkasıya mı <coughs> yoksa kıyamete kadar mı? Allah biliyor. Onun için istiğfar ederler, dua ederler buyuruyor. Sen bak kendi halinde Kur'an-ı Kerim okuyacaksın. O gelen altmış bin melek değerli kardeşlerim bizim için ne yapacak? İstiğfar edecekler. Ve mübarek efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif içerisinde gelir. O kendisi baştan, Resulullah Efendimiz de arkasından. E, mukabele de oradan kalmıştır zaten bize. Mukabele hani okuyoruz ya camilerimizde, evlerimizde, Ramazan-ı Şerif'te meşhurdur mukabeleler. Cebrail aleyhisselam gelir, Resulullah Efendimizin dizinin önüne oturur. Cebrail aleyhisselam önden, efendim Peygamber Efendimiz de arkasından ne yapardı? Kur'an-ı Kerim o ayetleri okurdu. Ve Resulullah Efendimizin irtihal edeceği yıl, vefat edeceği yıl Cebrail aleyhisselam iki defa geldi, iki defa hatmettiler. Resulullah Efendimiz o zaman anlamıştı zaten o yıl içerisinde ruhunu teslim edeceğini değerli kardeşlerim. Onun için Ramazan-ı Şerif içerisinde biraz daha inşallah Kur'an-ı Kerimlerimizi, bakın Ramazan-ı Şerif aşağı yukarı yarı oluyor. Ben e, okuyamıyorum, benim efendim vaktim yok demeye başlayalım. Sonu yok, Ramazan'ın bitinceye kadar bir cüz oku. Hiç okumamaktan daha iyidir. Bir cüz oku. Bitirmek şart değil yani değerli kardeşlerim. İşte Cenab-ı Hak bakın, Cenab-ı Hak bütün devirlerde Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar bütün kitaplarda bütün ümmetlerin evsafını, faziletini ne yapmış? Bildirmiş. Kur'an-ı Kerim'in içinde hepsi var. İşte Hazreti Musa Aleyhisselam bakın, Ya Rabbi benim Tevrat'ta bildirdiğine göre, Tevrat Musa Aleyhisselam inmişti değil mi? Benim Tevrat'ta bildirdiğine göre, oradaki bana bildirdiğin hadiselere göre yarın kıyamet gününde kabirden kalkanlar ayın on dördü gibi yüzleri pırıl pırıl olacak. Bütün azaları tam olacak. Kalplerinde bir efendim ürperti, korku, heyecan olmayacak. Bunlar kim olacak? Bunlar benim ümmetlerimdendir inşallah diyor Musa Aleyhisselam. Hayır ya Musa buyuruyor Cenab-ı Hak. O senin ümmetlerinden değil. Ahir zamanda ben öyle bir ümmet halk edeceğim ki onlar Muhammedi ümmeti, yani Muhammed Aleyhisselam'ın vasıflarını, Muhammed Aleyhisselam'ın geleceğini Musa Aleyhisselam falan bilmiyor muydu? Biliyordu. Bütün alametleri onların kitaplarında da yazıyordu. Heh, bildiği için ahir zamandaki gelecek Muhammedi ümmetine nasip edeceğim ben onu. Ben onları buyurdu. Ve Musa Aleyhisselam yine değerli kardeşlerim Dedi ki Cenab-ı Hakk'a, yine benim kitabımda, Tevrat'ta ümmetimin en sonu, yani öyle bir ümmet gelecek ki, öyle bir ümmet gelecek ki bu ümmetler diğer insanlardan önce cennete girecekler buyuruyorsun. Yani herkesten önce cennete girecekler buyuruyorsun. Bu ümmet acaba yine benim ümmetim mi olacak ya Rabbi dediğinde Cenab-ı Hak yine ya hayır ya Musa buyurdu. İlk önce Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem halk edeceğim. O kalktıktan sonra diğer peygamberler. Dolayısıyla önce Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cennete girecek, arkasından diğer peygamberler. Diğer peygamberler cennete girecek ve onlar peygamberler cennete girdikten sonra cennetin sekiz kapısı kordeleleriyle adeta böyle yani cennet açılacak yavaş yavaş. İşte o kapılar açılırken o perdeler, o efendim Cenab-ı Hakk'ın görevli meleklere vermiş olduğu o kordeleler kesilirken Cenab-ı Hak şu ayeti kerimeyi Estağfirullah, selamun aleyküm dıttüm fedhulûhe halidün. Evet, siz peygamberler bitti. Artık şu ümmetlerden Muhammedi olanlar, ümmeti Muhammedi olanlar gelsin artık şu kapılardan hangisini Cenab-ı Hak nasip ettiyse, Ramazan'da oruçlarını iyi tuttuysa değil mi? Reyyan kapısından herkesin kapıları ayrı ayrı olacak. Ve Cenab-ı Hak selam olsun size. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Cennetin kapıları size aşıktır. Hadi selametle bir daha efendim hiç kimse sizi rahatsız etmeyecek şekilde istediğiniz kapıdan, Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği kapılardan girin içeriye denecek.
Eşhedü
Kime denecekmiş? Önce Muhammedi, yani biz acizane fakat halisane olarak onun yolundan gidebilen ümmetlerine. Bakın devrin en sonunda geliyoruz ama Cenab-ı Hak bize ne kadar torpil geçiyor hiç haberimizde yok değerli kardeşlerim. Peki Musa Aleyhisselam merak ediyor şimdi. İlk önce onlar cennete girecek. Ayın on dördü gibi meydana gelecek. Efendim bütün hayr-ı hasenatları şöyle olacak. Peki bunlar hangi amelleriyle? Hangi amelleriyle böyle olacak dediklerinde efendim biliyorsunuz bunun şifresini bakın ta o zamandan devir devran ediyor, dönüyor, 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 geliyor. Nereye? Hazreti Ayşe validemize. Bir takım Müslümanlar geliyor. Diyorlar ki ya annemiz, ya annemiz, Peygamber Efendimizin hayatından, Peygamber Efendimizin bize vermiş olduğu o müjdelerden birkaç bize müjde verir misin? Dediklerinde Peygamber Efendimizin hanımı mübarek ne diyor?
Siz buraya gelinceye kadar kendinizi heder edeceğinize Allah'ın kitabını, Allah'ın kelamını siz hiç Kur'an-ı Azimuşşan okumaz mısınız buyuruyor. Ya. İşte Kur'an-ı Azimuşşan'ı okuyanlar, amel edenler yarın kıyamet günü ilk önce şefaat edilecekler. İlk önce cennete girecekler. İlk önce efendim o yakıcı ateşin altından kurtulacaklar. O müjdeler neyle oluyormuş değerli kardeşlerim? İşte Kur'an-ı Azimuşşan'ın nuruyla oluyor. Ve yine mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o Kur'an-ı Azimüşşan ki kıyamet gününde kendisini okuyanlara kesinlikle ve kesinlikle ne yapar? Şefaat eder. Şefaat eder. Yani Kur'an-ı <coughs> Azimüşşan'ın şefaat edeceğini Peygamber Efendimiz her zaman söylüyoruz bunları da. Bilhassa Ramazan-ı Şerif içerisinde değerli kardeşlerim Kur'an-ı Azimüşşan'ı hatırlayanları Cenab-ı Hak o kitabı daha fazla hatırlatacak. Başımıza bir bela, bir musibet geldiğinde bu beni okumuştu, bu benimle amel etmişti, bu benim efendim her halükarda ne yapmıştı? Hürmet göstermişti deyip bize şefaatçi olacak değerli kardeşlerim. Yine hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz İbn Mesud'dan rivayeten her kim Kur'an-ı Azimüşşan'ın her bir harfini okursa, her bir onun efendim harekesiyle, harfiyle <coughs> meşgul olursa Cenab-ı Hak ona iyilik olarak yüz bin sevap verir. Yüz bin sevap verir buyuruyor değerli kardeşlerim. Ve yine Ayşe validemizden, hemen fazla açıklamıyorum, ezan-ı Muhammedi okundu. Ayşe validemiz de rivayet ediyor ki Kur'an-ı Azimüşşan'ı gereği gibi, gereği gibi ne demek? Hakkını vererek okursa o kimseyi vahiy getiren şerefli melek var ya, vahiy kim getirmişti peygamberimize? O ayetleri kim getirmişti peygamberimize? Cebrail aleyhisselam getirmiş değil mi? Heh, Cebrail aleyhisselamla yarın huzurullah'ta beraber yan yana olacaklar diyor. Allah Allah. Bu dünyada peygamberden başkasına geldi mi Cebrail aleyhisselam? Gelmedi. Ama orada ne yapacakmış? Hakkıyla okuyanlar için onunla haşrolacakmış. O benim getirdiğim ayetlerle bu kişi kalbini, lisanını, dilini süsledi diye. Ve bununla beraber eğer diyor bir kişi kekeme olsa, harfleri bir araya getiremese, yeni Kur'an'ı geçmiş çocuk. Hani yeni bir dili öğrenirken bile bir pat çat bir şeyler okuruz ya. Yeni elif cüzün dediğimizden böyle Kur'an-ı Kerim'e geçmiş harfleri, hareketleri tam belleyemiyor. Tam okuyamıyor. Tam böyle lisanı sürçe sürçe gidiyor. Böyle okuyanlara diyor iki kat sevap verilir. Bakın düzgün okuyanlardan daha iki kat sevap verilirmiş. Neden? Daha lisanı yeni hamur gibi yeni eziliyor değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah da inşallah bu Ramazan-ı Şerif içerisinde dediğimiz gibi yedi yirmi dört ama Ramazan-ı Şerif içerisinde bilhassa her bir kardeşimize KUR'ANI Kerim hatme indirebilmek, her bir kardeşimize mukabelelerden de olsa istifade edebilmek ve KUR'ANI KERİM'İN şefaatine mazhar olabilmek nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Allah razı ve memnun olsun. Cumanız mübarek olsun. Rıza lillahi Teala. Fatiha.